Merhaba gençler, DershaneBurada'ya hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle noktalama işaretlerinin çıkmış sorularını çözeceğiz. Bakalım noktalama işaretlerine neler sormuşlar. Tek tek inceleyelim. Şimdi bu metindeki noktalama işaretlerinin işlevi aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir demiş. Şimdi bakalım. Shenzhen şehri 1980'lerde uygulamaya başlanan SEZ Özel Ekonomik Bölge Projesi'yle kurulmuş ve bu projeden sonra gelişmiş bir şehir. Tamam. Shenzhen sokaklarına adımlar ve teknolojik dünyanın enerjisini hissederken hep aynı tipler çıkıyor önümüze. Düşlerinin peşinden koşan girişimciler, ilham peşindeki sanatçılar, kişilik arayışına çıkmış kayıp ruhlar. Şimdi neler kullanılmış burada? 2 nokta var. Başka virgül var, 3 nokta var ve nokta vardı. Bakalım şimdi. 2 nokta demiş, kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konmuştur. Öyle mi olmuş? Evet, bundan sonra örnek vermiş değil mi? Düşlerin peşinden koşan girişimciler, ilham peşindeki sanatçılar. Bunu doğru vermiş. O zaman bu değil. Virgül birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının <clears throat> arasında kullanılmıştır. Bakalım öyle mi olmuş? İlham peşindeki sanatçılar, virgül, kişilik arayışına çıkmış kayıp ruhlar. <clears throat> Bunlar aynı görevde mi? Evet, aynı görevde. Aynı şekilde örnek veriyor sadece. O yüzden bunu da eledik. Yay ayraç demiş. Yani şu yay ayraç. Cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgileri belirtmek amacıyla konmuştur. Öyle mi olmuş? Evet. SEZ yani özel ekonomik bölge olduğunu, SEZ'in özel ekonomik bölge olduğunu ne yapmış burada? Bize dışarıdan ek olarak bilgi vermiş. O yüzden C de değil. 3 nokta herhangi bir sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime bölümlerinin yerine konmuştur. Herhangi bir sebepten dolayı açık yazılmak istenmediğinden mi? Hayır, daha fazla bu konuda örnek var ama hepsini yazmıyorum. Devamı var aslında anlamında koyulmuş. Bunu genelde ne yapar? Bir bilgiyi saklamak için kullanabilir ya da bir argo bir terim kullanıldığı zaman 3 nokta koyabilir. Bu şekilde kullanabilir ama burada o şekilde kullanmamış. Yani cevabımız Denizli. 3 noktayı farklı bir görevde kullanmış çünkü. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerin hangisinde tırnak işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Hemen bakalım açıklamalar neymiş? Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Tırnak içindeki alıntının sonunda bulunan işaret tırnak içinde kalır. Ne demiştik? Tırnakta olan tırnakta kalır. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Tamam. Cümle içerisindeki eserlerin ve yazarların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Bunlara getirilen çekim ekleri tırnağın dışında kalır. Hemen bakalım şimdi hangisiyle ilgili bir yanlışlık yapılmıştır.
İnsanın sevgi açlığı maddi değerlere bağımlılığını arttırıyor. Ne yapmış? Vurgulamak istediği kelimeyi tırnak içine almış. Yani burada bir sıkıntı var mı? Burada bir sıkıntı yok. <clears throat> Çoğu arkadaşım Attila İlhan'ın ben sana mecburum şiirini ezbere biliyor. Burada ne yapmış? Eser adını tırnak içine almış. Burada da bir sıkıntı var mı? Hayır, burada da bir sıkıntı yok. Eser adı normal bir şekilde tırnak içine almış. Atatürk'ün bilgi kuvvettir. <clears throat> Pardon, bilgi kuvvettir sözü günümüz çağının anahtarıdır. Ne yapmış? Alıntılanan cümleyi aynen yazmış. Bunda da o zaman bir sıkıntı var mı? Hayır, yok. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Küçük Ağa'yı okuduğumda çok etkilendim. Şimdi Küçük Ağa'yı tamam da burada ne diyor? Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Bunlara getirilen çekim ekleri tırnağın dışında kalır demiş. Burada ne yapmış? Tırnağın içine almış eki. Yani burada bir yanlışlık yapılmış verilen bilgiye göre. O yüzden cevabımız Denizli. Evet gençler, gördüğünüz gibi noktalama işaretleri aslında zor değil. Yeri geldiği zaman bilgiyi de veriyor bize çözmemiz için. Ama şöyle bir sıkıntı var ki ben size ne demiştim? Tırnak yani noktalama işaretleriyle ilgili soru çözerken ne yapacağız? Sorunun üstüne eğileceğiz. Dibine kadar eğileceğiz, bakacağız. Ne görebiliyorsak göreceğiz. Yani evet, sağlıklı bir test çözme şekli dik oturup böyle çözmektir. Doğru, ama noktalama işareti ve anlatım bozukluğu ve yazım yanlışları konu olduğu zaman kağıdın üstüne eğilin arkadaşlar. Bu iş böyle yapılır. O zaman devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Şimdi bakalım. Hey Gebzeli Hasan, bu çayların parasını kim ödeyecek? Burada bir sıkıntı var mı? Burada bir sıkıntı yok. Neden? Çünkü hey burada virgül kullanmış. Nida ve seslenmelerden sonra virgül konabilir. Burada ünlemi kullanmış. Belli ki sesini yükselterek okuyor. Burada bir sıkıntı yok. Nüket'in en büyük korkusu samimi olduğu ve kendisini yanlarında huzurlu hissettiği insanlardan uzun süre ayrı kalmaktı. Burada Nüket'in en büyük korkusuna virgül koymuş. Doğru mu doğru? Ne bu görevi ne peki? Uzun cümlelerde uzağa düşen özneyi belirtmek için kullanılmış. Bunda da bir sıkıntı yok. Zeki çocuk parasını bir günde bitirdi. Ayın geri kalanını harçlıksız geçirdi. Burada Zeki derken ne yapmış? Parantez içerisinde ünlem kullanmış. Yani burada bir kinaye, bir dokundurma anlamı var. Doğru mu kullanılmış? Bunda da bir sıkıntı yok. Hep beklenmedik zamanlarda gelir, planlarımı, çabalarımı boşa çıkarırdı. Şimdi buraya baktığımız zaman hep beklenmedik zamanlarda gelir, planlarımı, çabalarımı boşa çıkarırdı. Burada <clears throat> iki cümleyi birbirine bağlamak için bir virgül kullanılmış. Burada Tamam, çok güzel. Ama devamında planlarımı, çabalarımı boşa çıkarırdı. Burada da bir virgül kullanılmış. Burada kullanılan virgülün görevi ne? Görevi aynı görevdeki kelime ya da kelime gruplarını birbirine ayırmak. Peki ilk virgülün görevi ne? Sıralı cümleleri birbirine bağlamak. Biz böyle durumda ne yapıyorduk? Az kullanılan virgülü noktalı virgüle çeviriyorduk. Burada bunu yapmış mı? Hayır, yapmamış. O yüzden cevabımız Denizli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dikkat isteyen bir konu. Acıması da yok bu konunun. Yani çok dikkatli okumamız lazım ki çıkmış soruları çözüyoruz. Konuyu lütfen iyi çalışın, iyi tekrar edin. Ondan sonra soruları çözmeye siz de başlayın. <clears throat> Bu metinde yay ayraçla gösterilen yere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Bu noktalama işaretlerinin en klasik soru tipidir. Genellikle noktalama işaretleri soruları bu şekilde çıkar. Hemen inceleyelim bakalım. Bir giysiyi dikmek için terzilerin yaptığı pek çok iş var. Ölçü almak, kalıp çıkarmak, kumaşları kesmek. Tamam. Şimdi burada ne yapmış? Bu cümleyle ilgili burada örnek vermiş. Biz bunun için ne yaparız? İki nokta kullanırız. Hocam iki nokta kullandık. Niye büyük harfle başlamıyor? Örnek verdiğimiz zaman, örnek sıraladığımız zaman büyük harfle başlamaz. Ama bir açıklama cümlesi başlayacağı zaman büyük harfle başlar. İki nokta olmayanları eliyorum o yüzden. Ondan sonra kumaşları kesmek demiş. Burada 3 nokta da koyabilir, nokta da koyabilir. Henüz bilmiyoruz. O yüzden geçiyorum şimdilik. Bu nedenle terzilere dikiş makinesi, ütü, metre, makas gibi aletler, kumaş, iplik, düğme gibi malzemeler gereklidir. Şimdi bu gereklerin sonunda zaten bir nokta olacak. Bunda zaten hepimiz hemfikiriz. Şöyle bir noktamızı koyalım. Noktamızı koyduk. <clears throat> Şimdi burada bu nedenle terzilere dikiş makinesi, ütü, metre, makas gibi aletler, bakın burada virgülleri kullanıyor. Burada aynı görevdeki kelimeleri birbirinden ayırıyor. Ondan sonra burada iki cümleyi bağlamış birbirine. Neden? Çünkü burada nokta kullanmamış. Belli ki buradaki harf çünkü küçük. Demek ki burayı da virgülle bağlamış. Bağlaç olmadığına göre noktalama işareti koymamız gerekiyor. O zaman buradaki işaret noktalı virgül olmalı. Üçüncüsünün noktalı virgül olduğu ve ilkinin iki nokta olduğu hangisi var? Cevabımız Denizli var değil mi? Bakıyoruz. Üçüncüsü noktalı virgül. Evet. İlki de iki nokta. Cevabımız Denizli. <clears throat> Peki hocam niye buradaki şeyi direkt olarak bilemedik? Şuradakini. Arkadaşlar burada nokta da kullanmış olabilir, 3 nokta da kullanmış olabilir. Bu yazarın kendi karar vereceği bir şey. O yüzden direkt olarak nokta, burada kesinlikle 3 nokta var, burada kesinlikle nokta var diye hemen atlamamamız gerekiyor nokta ve 3 noktaya. Karar aşaması oraya kalmaz zaten bu tarz sorularda. 3 nokta nokta arasındaki karar şeyi size bırakılmaz, farklı yerlerden çıkar zaten. Onu merak etmeyin. <clears throat> Yine klasik bir noktalama işaretlerini bulalım sorusu. Bu metine yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Bakalım. Bu ay dergimizde yeni bir köşe var. Sihirli salıncak. Çeşitli soruların tartışılacağı bu köşede başlangıcı bir çocuk kitabı nasıl olmalı? Gibi gayet riskli soruların peşinden salınacağımıza benim kanatlarımızı açarak yapacağız. Tamam. Şimdi <clears throat> bir köşe var, sihirli salıncak. Şimdi bakalım. Burada ilk baktığımız zaman bir köşe var diyor. Sihirli salıncak diyor. Burada ne yapabilir? Burada iki noktayla örnek vermiş olabilir. İki nokta kullanmıştır. O zaman A ile D'yi eledim. Çünkü örnek şeyi söylemiş. Açıklamayı yapmış daha doğrusu. O yüzden buraya iki noktayı koydum. İki noktayı koyamadım. Tamam. Ondan sonra sihirli salıncak demiş. Şeyi vermiş. Açıklamayı yapmış. Bundan sonra 3 nokta koymasına gerek var mı? Çünkü hani devam ediyor mu? Yani ben mesela en sevdiğim meyveler elma, armut, muz, 3 nokta koydum. Ne dersin? Daha fazla devamı var demek. Daha çok sevdiğim meyve var demek ki. Ama burada baktığımız zaman tek bir şey söylüyor ve bitiyor. O zaman nokta koyacak sonuna. Ceyhan oluyor o da. Şöyle yapalım. Noktayı koyduk. Devam edelim. Zaten bu bir çocuk kitabı nasıl olmalı? Dan sonra soru işareti olması gerekiyor. O da zaten burada var. Yani cevap Ceyhan olarak çıktı. Bu kadar kolay işte. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül farklı bir işlevde kullanılmıştır? Virgülün görevlerinden bakacağız. Hadi bakalım. Gençler, davranışınızdan dolayı sizi kutluyorum. Tamam. Gençler, davranışınızdan dolayı sizi kutluyorum. Burada gençleri ne diye kullanmış? Özne diye mi? Hayır. Seslenme olarak kullanmış. Arkadaşlar, yarın sabah erkenden biz de toplanıyoruz. Burada da ne var? Burada da bir seslenme var. Nereden biliyorsunuz hocam seslenme? Sizi kutluyorum diyor. Kutlayan kim? Ben. Özne olsaydı ben diye başlardı böyle. Bu ikisi aynı şeyde görevde kullanılmış. Yani seslenmeleri ayırmış. Çocuklar bilgisayarın başından ayrılmıyor. Şimdi çocuklar bilgisayarın başından ayrılmıyor. Ayrılmayan kim? Çocuklar. Burada ne yapmış? Özneyi ayırmış. Burada bir seslenme yok. Burada özneyi ayırmış. D'ye de bakalım ama. Güzel kardeşim, biraz söz dinle. Güzel kardeşim nedir? Bir seslenmedir böyle. Birazcık da agresif bir seslenme böyle. Bak bak güzel kardeşim diye böyle. Birazcık agresif bir seslenme. Bunu da eledik. Ceyhan, neden Ceyhan? Bir tekrar edelim. Çünkü çocuklar bilgisayarın başından ayrılmıyor. Ayrılmayan kim? Çocuklar. Burada bir seslenme yok. Burada özneyi ayırmış virgülle.
Farklı bir görevde kullanılmış. Devam ediyorum. Virgülün bu cümledeki kullanılış amacıyla aynı olan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Hale, Yusuf, Cahide bu akşam bize gelecekler. Tamam. Yani ne yapmış? Aynı görevdeki kelimeleri birbirinden ayırmış. Hemen bakıyoruz. Adapazarı'nı doğduğum şehri bırakıp geldim. Aynı amaçla olanı bulacağız. Adapazarı'nı doğduğum şehri bırakıp geldim. Burada ne yapmış? Ara sözü, ara cümleye ayırmak için kullanmış değil mi? Doğduğum şehri diyor. Adapazarı'nın bir özelliğini açıklıyor yani. Yani bu bir ara cümle. Ne yapmış? Ara cümleyi virgülle ayırmış. O yüzden bu değil. Aynı görevde değiller. O kitabı okumak için zaman harcadı. Harcadı yüklem. Harcayan kim? O. Ne yapmış? Özneye ayırmak için kullanmış burada. O yüzden bu da değil. Evet, sizleri de dinleyeceğim. Evet kısmı ne burada? Bir seslenmeyi bir nidaya ayırmak için kullanmış. O yüzden bu da değil. Evini, arabasını, tarlasını sattı. Neyi sattı? Evini. Neyi sattı? Arabasını. Neyi sattı? Tarlasını. Ne bunlar? Belirtili nesne ve aynı görevdeler mi? Evet, aynı görevdeler. O yüzden aynı görevdeki kelime gruplarını birbirinden ayırmak için kullanmış. Burada yaptığı gibi. Cevabımız Denizli. Bu kadar. Yani çıkmış sorular ne diyoruz? Kolay sorudur. Sadece panik yapmamanız lazım. Evet, noktalama işaretleri biraz kıl bir konu. Yalan yok, biraz kıl bir konu. Diğer konulara nazaran hani fiilimsiler, cümlenin öğeleri böyle biraz daha hani rahat konular. Ama noktalama işaretleri biraz dikkat isteyen sıkıntılı bir konu. O yüzden lütfen özellikle tekrar tekrar ders çalışın bununla ilgili. Ondan sonra tekrar test çözün. Unutuyor gibi olduğunuz zamanlarda direkt tekrar yapın. Çok nankör bir konudur çünkü çok bilgi var içinde. Nankör konudan kastım unutmaya yatkın bir konudur noktalama işaretleri. Ama bir kere güzel öğrenirseniz öyle bir kazanır ki içinize bir daha hiç unutmazsınız. Bu cümledeki kaç numaralı boşluğa noktalı virgül konmalıdır? Bakalım, İstanbul'u en uzak semtlerine, bütün tarihi yerlerine kadar gezdik. Bir yorgunluk, bir bıkkınlık, bir pişmanlık hissetmedik. Şimdi İstanbul'u en uzak semtlerine, bütün tarihi yerlerine kadar gezdik. Şimdi İstanbul'u en uzak semtlerine, bütün tarihi yerlerine kadar. Bu ikisi ne? Aynı görevde. O yüzden burada bir virgül olacak değil mi? Bir virgül. Gezdikten sonra nokta gelebilir. Normalde cümle bitiyorsa ama baktığımız zaman bir yorgunluk büyük harfle başlamış mı? Hayır, başlamamış. O yüzden nokta değil. Demek ki iki cümleyi ne yapmış? Bağlamış. Ne ile bağlamıştır? Noktalı virgülle bağlayacak tabii ki. O yüzden 2 numara noktalı virgül olmalı. Ama devam edelim. Bir yorgunluk, bir bıkkınlık, bir pişmanlık hissetmedik. Bu bir yorgunluk, bir bıkkınlık, bir pişmanlık. Bunlar aynı görevdeki kelime grupları mı? Evet, yani 3 ve 4 de Virgül olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü aynı görevdeki kelime gruplarını ayırmak için kullanmışız. Burada da şimdi 1'deki aynı görevdeki kelime grupları, 3 ile 4'teki aynı gruptaki aynı görevdeki kelime grupları. Bu görevde kullanılıyor. Biz ne demiştik? Başka bir görevde virgül kullanmamız gerektiği zaman onu noktalı virgül yapıyorduk. Yani 2'dekinin görevi sıralı cümleleri birbirine bağlamak. O yüzden 2'yi noktalı virgül yapacağız. Yani cevabımız Bursa. Bu kadar aslında kolay. Yani gördüğünüz gibi iki nokta, virgül, noktalı virgül. Bunların kullanımını tam oturttuğunuz zaman işlem tamam. Şimdi bu cümledeki kısa çizgilerin yerine aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi konursa aynı işlevde kullanılmış olur. Hemen bakalım. Küçük bir kalabalık ancak köyden yaklaşınca görülebilen köye giden geniş yolun ağzında durmuştu. Şimdi küçük bir kalabalık ancak köy yaklaşınca görülebilen, yani ancak köy yaklaşınca görülebilen neyin açıklaması, neyi anlatıyor burada? Küçük bir kalabalığın özelliğini anlatıyor. Yani bu ne? Bu bir ara söz. Ara sözleri biz <clears throat> ne ile belirtebiliyorduk? Virgülle de ayırabiliyorduk. Direkt olarak bilgi sorusu, hani ara sözleri neyle ayırıyoruz? Kısa çizgiyle, virgülle ayırıyoruz. Hemen virgülü yapıştırdık. Kısa çizgiler yerine virgül burada kullanılabilir mi? Direkt olarak kullanılabilir. Bu kadar. Şimdi aşağıda kısa çizginin işleviyle ilgili bazı örnekler sıralanmıştır. Bakalım. Gözlükçü, alış, durak, tamam, ekleri ayırmış. Ver, gör, başar, okut, yazdır. Burada da ne yapmış? Fiil köklerini göstermek için kullanmış. Hani mastar hali olmadan nasıl yazılırı göstermiş. Kaybolmasından korktuğum için olmaz ya, bilgisayarı yanıma aldım. Burada da ne yapmış? Ara sözleri, ara cümleleri ayırmak için ayırmak görevinde kullanılmış. Üçüncüde de. Bu örneklerden hareketle kısa çizginin işleviyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? <clears throat> Tamam, bakalım. Kelimeler arasında ve ila ile arasında anlamlarını vermek için kullanılmıştır. Normalde bu görevi var mı kısa çizginin? Evet var, ama yukarıda bu görevle kullanılmış mı? Hayır, kullanılmamış değil mi? Hani burada ne görevinde kullanılıyor? Şimdi diğer şıkları da inceleyelim, öyle eleyerek gidelim. Cümle içindeki, o zaman şunu bir sileyim. Cümle içindeki ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılmıştır demiş. Bu neydi? Üçüncü maddemiz bu. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılmıştır. Bu da ikinci maddemizde. Kelimelerin kök ve gövde eklerini birbirinden ayırmak için kullanılmıştır. Bu da birinci öncüldeki görev. A'daki şıkta anlatılan görev kullanılmış mı yukarıda? Hayır, kullanılmamış. Zaten bize kullanılmamış olanı soruyor. Cevabımız Adana. Bu kadar kolay aslında.
Hemen devam ettim. Cümlede virgülün kullanımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Ormanlar, maziyi hatırlatan gölgeli yollar, sürü halinde uçuşan kuşlar beni daima etkilemiştir. Burada ne yapmış? Aynı görevdeki kelime gruplarını <clears throat> birbirinden ayırmış, değil mi? Ormanlar. Mesela şöyle düşünebiliriz. Böyle olduğu zaman birbiri aynı görevdeki kelime gruplarını çıkarıp cümleyi okuyabilirsiniz. Yani ormanlar beni daima etkilemiştir. Maziyi hatırlatan gölgeli yollar beni daima etkilemiştir. Sürü halinde uçuşan kuşlar beni daima etkilemiştir. Buradan neyi anlıyoruz? Burada kullanılan virgülün aynı görevdeki kelime gruplarını birbirine ayırmak için kullanıldığını anlayabiliyoruz. Şimdi bakalım. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında konmuştur. Evet, daha demin de onu söyledik zaten. Evet, öyledir. Ama gene de diğer şıklara da bakalım, iyice emin olalım. Sıralı cümleleri birbirine ayırmak için konmuştur. Var mı böyle bir şey? İki tane cümle var mı? İki cümleyi birbirine bağlamış mı? Hayır. Cümleler, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konmuştur. Öyle mi? Beni daima etkilemiştir. Burada özneyi mi belirtmek için kullanmış? Hayır. Aynı görevdeki kelime gruplarını ayırmış. Bunu da eledik. Cümle içindeki ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için konmuştur. Burada bir ara söz, ara cümle var mı acaba? Burada. Var mı? Hayır, yok. O yüzden bunu da eledik. Zaten en başında söylediğimiz <clears throat> maddeyi kullanmış. O zaman devam ettim. Bu metinde numaralanmış yerlerden hangisine farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Hemen okuyalım. Orta Asya'nın en eski kentlerinden biridir Semerkant. Nasrettin Hoca burada çok meşhur. Hatta Hoca ile Timur'un fıkraları bugün bile anlatılıyormuş sık sık. Nasrettin Efendi ya da Nasrettin Molla diye tanınan hoca burada karşınıza şu suretle çıkıyor. Bazen bir heykelde görürsünüz, bazen dükkanlarda satılan biblolarda. Şimdi birinci yere birincimize noktamızı koyduk. Timur'un fıkraları bugün bile anlatılıyormuş sık sık. Bunlar sadece devrik cümleler gençler. Yani devrik cümle görünce korkmayın. Devrik cümle dediğiniz şey sadece yüklemi sonda değil. Yüklemi sona alacaksınız ve kurallı bir cümle olacak. Bu kadar. Yani devrik cümlelerden sakın korkmayın. Şimdi ikinci öncülde de noktamızı koyduk. Nasrettin Efendi ya Nasrettin Molla diye tanınan hoca burada karşımıza şu suretle çıkıyor. Şimdi şu suretle çıkıyor demiş. Ondan sonra bir şeyler söylemiş bununla ilgili. <clears throat> Yani bir cümleden sonra bir açıklama mı gelmiş? Bazen bir heykellerde görürsünüz, bazen de dükkanlarda satılan biblolarda. Ne yapmış? Açıklama yapmış. Biz açıklamalardan önce hangi noktalama işaretini kullanıyorduk? 2 noktayı kullanıyorduk. Yani 3'te 2 nokta kullanılacak. En sona da cümlenin sonuna burada noktayı da koyabiliriz. Yani 1, 2, 4 nokta. Üçüncü ise 2 nokta olacak. O yüzden cevabımız Ceyhan. Farklı hangisine farklı noktalama işareti kullanılmıştır diyordu. 3'te kullanılan noktalama işareti diğerlerinden farklı. Bakalım sorumuza. Bir sonraki sorumuz. <clears throat> Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül bu dizedeki işlevine uygun kullanılmıştır? Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller. Dillenmiş ağızlarda tutuk dilli gönüller. Şimdi burada ne yapmış? Aynı görevdeki kelime gruplarını ayırmış, değil mi? Sessiz dereler, solgun ağaçlar, sarı güller, dillenmiş ağızlarda tutuk dilli gönüller. Bu kadar aynı görevdeki kelime gruplarını ayırmış. Bakalım, bugünlerde başımı kaşıyacak vakit bulamıyorum dedi. Burada ne yapmış? Alıntıyı belli etmek için, alıntıyı ayırmak için kullanmış. O yüzden bu aynı görev mi? Hayırdır. Aynı görevdeki kelime gruplarını biz arıyoruz. Fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan titriyordu demiş. Burada ne yapmış? Fırtınadan titriyordu, soğuktan titriyordu, karanlıktan titriyordu. Yani ne yapmış? Aynı görevdeki kelime gruplarını birbirinden ayırmış. Cevabımız aslında Bursa ama devam edelim okumaya. Efendiler, müsaade buyurursanız size bir sual sorayım. Şimdi burada ne yapmış? Efendilerden sonra virgül kullanmış. Yani bir nida seslenmeden sonra kullanmış. Bu da aynı görev mi? Hayır, değil. Evet, 40 seneden beri Türkçe aşama aşama sadeleşiyor demiş. Evet, bu ne? Bir seslenme, bir nidadan sonra virgül konması. Yani bu görevde kullanılmış. Bu da değil. Cevabımız Bursa. Bu kadar. Yani virgülün görevini, virgül, noktalı virgül, iki nokta, bunların görevini zaten noktayı biliyorsunuzdur diye zaten böyle söylüyorum. Bu üçünün görevini tam olarak özümsediğiniz zaman sorular çok kolay sizin için. Noktalama işaretleri rahat rahat çözülüyor. Son sorumuza geldik. Bu metinde yay ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Hemen bakalım. Güçlü olanlar zayıflara karşı haksızlık yapmamalıdır. Onların haklarını gözetmelidir. Yoksa son pişmanlık neye yarar? Bakalım. Son pişmanlık fayda etmez diye böyle hani kendimiz tamamlayalım diye bir şey bırakmış. Güçlü olanlar zayıflara karşı haksızlık yapmamalıdır. Burada nokta kullanmış. Onların haklarını gözetmelidir. Burada da nokta.
Yoksa son pişmanlık demiş. Bitirmemiş değil mi? Yani en son onun olması lazım? 3 nokta. Çünkü tamamlamayı bize bırakmış değil mi? Yoksa son pişmanlık ne? Yüklemi yok. Yani biz tamamlayalım diye bırakmış. O yüzden de ne kullanmış burada? Ne kullanmalı burada? 3 nokta kullanmalı. En sonda 3 nokta olanlara bakıyorum. Hop hop. C ve D var. A ile B'yi eledim. Bakalım şimdi. Güçlü olanlar şimdi noktalı virgül kullanmalık bir işimiz var mı? Bakalım başka yerde virgül var mı? Hayır, başka yerde virgül kullanılmamış. Başka yerde virgül yoksa niye noktalı virgül kullanayım? O yüzden burada virgülü kullanırız. Diğerleri de ne demiştik? Nokta ve nokta demiştik zaten. O yüzden cevabımız Ceyhan. Yani noktalı virgül olacaksa bir virgül olması lazım önce. Şimdi baktım. Yok, başka virgül yok. Burada da zaten cümleler bitiyor. Cümleler bittikten sonra da zaten büyük harfle başlıyor. Yani belli ki nokta kullanılmış. Hani tabii ki ünlem işareti de olabilir. Ama baktığımız zaman hani sonu 3 nokta ile biten ve ünlem işareti de kullandığı başka bir şık yok. Yani var ama başta noktalı virgülün kullanıldığı şık var. D şıkkı var. Ama noktalı virgül kullanmalık da bir durum yok. O zaman en güzel tam oturan Ceyhan var. İşte bu kadar. Evet gençler. Noktalama işaretlerinin çıkmış sorularını tek tek çözdük. Gördüğünüz gibi o kadar zor değil ama dikkat isteyen bir konu. Yine de tekrar tekrar söylüyorum. Ne yapmanız lazım? Bence bizim noktalama işaretleri konu anlatım videolarımızı tek tek tekrar bir izleyin. Ondan sonra alın testi önünüze. Tak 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 hepsini çözün. Hepsini zaten çözeceğinize inanıyorum. Ola ki takıldığınız oldu, takılmaya başladınız. Bize yorumlarda sorabilirsiniz. Biz burada çözmekten mutluluk duyarız. Ayrıca çıkmış soru videomuzda tekrar test çözmeden önce bir izlerseniz noktalama işaretleri soruları nasıl çözülüyormuş taktiklerini tam öğrenmiş olursunuz. Evet gençler, çalışmaya devam. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşürüz.